Bazı heterojen karışımlara aşağıdaki tabloda örnekler verilmiştir. Dağıtan fazın fiziksel hali katı, dağılan fazın fiziksel hali katı olduğunda oluşan heterojen karışıma örnek olarak toprak, kaya, granit. Dağıtan fazın fiziksel hali sıvı, dağılan fazın fiziksel hali katı olduğunda örnek olarak bulanık su, krema. Dağıtan fazın fiziksel hali gaz, dağılan fazın fiziksel hali katı olduğunda oluşan heterojen karışıma örnek olarak duman. Dağıtan fazın fiziksel hali gaz, dağılan fazın fiziksel hali sıvı olduğunda oluşan heterojen karışıma sis. Dağıtan fazın fiziksel hali katı, dağılan fazın fiziksel hali sıvı olduğunda oluşan heterojen karışımları ise jel, jöle örnek olarak verilebilir. Heterojen karışımları süspansiyon, emülsiyon, aerosol veya koloid olarak gruplayabiliriz. Şimdi bunları daha detaylı olarak arkadaşlar inceleyelim. Süspansiyon. Süspansiyon bir sıvıda asılı kalan küçük katı taneciklerini içeren heterojen karışımlardır. Süspansiyonda dağıtan fazın fiziksel hali sıvı, dağılan fazın fiziksel hali ise katıdır. Süspansiyonu örnek olarak tebeşir tozu su, çamurlu su, meyve suyu gibi karışımların çalkalanmış hali örnek olarak verilebilir. Emülsiyon. Emülsiyon sıvı içinde başka bir sıvının damlacıklar halinde heterojen olarak dağılmasıyla oluşan sistemlerdir. Emülsiyonda dağıtan ve dağılan fazın fiziksel hali sıvıdır. Emülsiyon örnek olarak süt, mayonez, zeytinyağı su, mazot su, benzen su karışımlarının çalkalanmış halleri örnek olarak verilebilir. Aerosol. Aerosol bir gaz içerisinde sıvı ya da katının dağılmasıyla oluşan heterojen sistemlerdir. Aerosolde dağıtan fazın fiziksel hali gaz, dağılan fazın fiziksel hali ise katı veya sıvıdır. Aerosollere örnek olarak sıvı aerosoller ve katı aerosoller olarak inceleyebiliriz. Sıvı aerosollere örnek olarak sis, spreyler ve bulut, katı aerosollere örnek olarak ise duman, tozlu hava, volkanik kirlilik, amonyum klorür buharıdır. Evet, kolloidal karışımlar. Bazı heterojen karışımlarda bir madde başka bir maddenin içerisinde gözle görülemeyecek kadar küçük tanecikler halinde dağılmıştır. Bu tür karışımlara kolloidal karışımlar ya da kolloidler denir. Kolloidlerde dağılan taneciklerin boyutları heterojen karışımlar ile çözeltiler arasında bir değer alır. Bu maddelerin tanecik boyutlarına göre sınıflandırılması ise bu şekilde olmaktadır. Örneğin dağılan taneciğin tanecik boyutu on üzeri eksi dokuz metreden küçük olan karışımlara çözelti, on üzeri eksi dokuz metre ile on üzeri eksi altı metre arasında olan karışımlara koloid, on üzeri eksi altı metreden büyük olan karışımlara ise süspansiyon denir. Tabii süspansiyon olabilmesi için arkadaşlar dağılan taneciğin katı fazla olması gerekir. Koloidler geniş ara yüzeye sahip iki fazla heterojen sistemler olarak da tanımlanabilir. Bununla ilgili olarak katıların sıvı içinde dağılmasıyla meydana gelen koloidlerin özel durumuna sol denir. Evet, koloidle, koloid karışımlarına örnek olarak bulanık su, boya, mayonez, bulut ve sis verilebilir. Dağılmış fazın fiziksel hali katı, dağıtan fazın fiziksel hali sıvı olduğunda bulanık su, boya, dağılmış fazın fiziksel hali sıvı, dağıtan fazın fiziksel hali sıvı olduğunda mayonez, dağılmış fazın fiziksel hali sıvı, dağıtan fazın fiziksel hali gaz olduğunda bulut ve sis örnek olarak verilebilir. Burada katıların sıvı içinde dağılmasıyla meydana gelen e, özel koloid durumuna e, yani sollere sabun örneği verilebilir. Homojenizasyon. Heterojen karışımda dağılan fazın homojene yakın bir şekilde dağıtılma işlemine homojenizasyon denir. Günümüzde homojenizasyon özellikle gıda, ilaç ve boya sanayinde kullanılmaktadır. Homojenizasyon işlemi bazı karışımlarda geçici, bazı karışımlarda ise kalıcı olur. Bununla ilgili olarak örneğin bazı emülsiyonlarda iyice çalkalandıktan sonra tekrar fazlarına ayrılma gerçekleşebilir. Bu olaya faz ayrılması denilmektedir. Emülsiyon oluşturan sıvılar sürekli ya da sürekli olmayan faz durumuna göre iki grupta incelenebilir. Örneğin kan serumu içinde yağ taneciklerin dağılmasından oluşan emülsiyona sürekli faz durumu, zeytinyağı su karışımı ise sürekli olmayan faz durumuna örnek olarak verilebilir. Burada zeytinyağı suyu karıştırdıktan sonra güzelce çalkalayalım. Çalkaladığımız zaman tek fazlı bir görünüşe sahip olabilir. Ama belli bir süre sonra zeytinyağı ve su kendi fazlarına ayrılır. Bu durum faz ayrılmasıdır. Yani sürekli olmayan faz durumuna örnek olmuş olur. Bu karışımların Bu karışımlarda faz ayrılmasını engellemek için fiziksel veya kimyasal önlemler alınabilir. Yani homojen etme durumları. Faz ayrılmasını engellemek için kullanılan kimyasallara emülgatörler adı verilir. Emülgatörlerin hidrofil ve hidrofob uçları vardır. Hidrofil ucu suyu, suyu seven, hidrofob uçları ise suyu sevmeyen kısımlardır.
Hidrofil ve hidrofob kavramları organik kimya ünitesinde daha detaylı anlatılacaktır. Örneğin yağ ve sudan oluşan heterojen bir karışıma uygun emülgatör ilave edildiğinde yağ ve suyun iyi bir şekilde dağılması, yani dispersiyonu sağlanmış olur. Gıda maddelerinde lesitin, mono ve digliserit, lesitin, mono ve digliserit, amonyum fosfat gibi çeşitli emülgatörler kullanılmaktadır. Günümüzde emülgatörlerin en çok kullanıldığı yerleri tekrar edecek olursak margarin, mayonez yapımı, kremalı soslar, çeşitli işlenmiş paketli gıdalar, şekerlemeler gibi gıda ürünleridir. Yine emülgatörler ilaç ve boya sanayinde de kullanılmaktadır. Homojenizasyonu sağlamada alınan başka bir işlem de tanecik boyutlarının küçültülmesidir. Bu işleme öğütme veya toz haline getirme denilmektedir. Anlattığımız konuyla ilgili olarak arkadaşlar bir örnek çözelim. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Süspansiyonda dağıtan faz sıvı, dağılan faz katıdır. Bu ifade doğrudur. Örneğin çamurlu suda su dağıtan faz yani sıvı fazını, çamur dağılan faz yani katı fazını oluşturmaktadır. Zeytinyağı su karışımı sürekli olmayan faza örnektir. Az önce konu anlatımında da ifade etmiştik. Zeytinyağı su karışımı sürekli olmayan faza örnektir. Sabun köpüğü kolloidlere, özellikle sol kolloidlere örnek olarak verilebilir. Üç ifade de doğrudur. Doğru seçenek E seçeneğidir. Konumuza bir örnekle devam edelim arkadaşlar. Yukarıda verilen karışımlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sınıflandırılmıştır? Birinci öncülümüzde su ve etil alkol karışımı verilmiştir. Su etil alkol karışımı homojen bir yapıya sahiptir arkadaşlar ve çözeltidir. Homojen karışımlar arkadaşlar çözeltidir. Çamurlu su arkadaşlar heterojen yapıya sahiptir. Heterojen yapıya sahiptir ve e, çamur katı fazı, su sıvı fazı oluşturduğundan süspansiyondur. Evet. Üçüncü öncülde verilen sigara dumanı da heterojen yapıya sahiptir. Aynı zamanda sigara dumanı bir aerosoldür arkadaşlar. Bu durumda doğru cevap B seçeneği. Konuyla ilgili yine bir başka örnek arkadaşlar. Yukarıdaki maddelerden hangileri heterojen karışımdır? yirmi dört ayar altın, birinci öncülde verilen yirmi dört ayar altın saf altındır arkadaşlar. Yani saf altın olduğundan homojendir. Yalnız soruda e, heterojen karışımlar soruluyor. Kendisi homojen bir yapıya sahiptir. E, metil alkol su karışımı homojen bir karışımdır. Mayonez ise arkadaşlar heterojendir. Bu durumda doğru cevap B seçeneğidir.
Maddenin fiziksel ve kimyasal özellikleri konumuzda yeni bir bölüme geçiyoruz. Maddenin fiziksel ve kimyasal özellikleri. Fiziksel özellikler maddenin dış yapısıyla ilgili olan özelliklerdir. Örneğin çözünürlük, öz kütle, mesela sertlik, akışkanlık gibi dış görünüşle ilgili olan özellikler fiziksel özelliklere dahildir. Kimyasal özellikler ise maddenin iç yapısıyla ilgili olan özelliklerdir. Burada iç yapıdan kasıt değerlik elektronlarının alınıp verilmesi, ortaklaşa kullanılması ya da kimyasal reaksiyonlardaki davranışlarıyla ilgilidir. Ayrıca kimyasal özellikleri bir maddenin başka bir maddeye dönüşmesi sırasında gözlenen özellikleri olarak da ifade edebiliriz. Örneğin yanıcılık, asidik karakter, bazik karakter gibi. Maddelerin yapısında meydana gelen değişimleri iki gruba ayırıyoruz. Bunlar fiziksel ve kimyasal değişmelerdir. Fiziksel değişmelerde maddenin kimlik özelliklerinde, yani karakterinde bir değişim olmamaktadır. Ama kimyasal değişim olduğunda maddenin kimlik özelliklerinde değişiklikler olur. Fiziksel değişme. Fiziksel değişme az önce de ifade etmiştik. Maddenin sadece fiziksel özelliklerinde meydana gelen değişimlerdir ve fiziksel değişmede maddenin tanecik yapısı, yani atom, molekül veya iyon yapısında bir değişiklik gözlenmez. Fiziksel değişmeye örnek olarak arkadaşlar, örneğin buzun erimesi, eridikten sonra suyun buharlaşması örnek olarak verilebilir. Bu hal değişimi olayında görüldüğü gibi suyun formülünde bir değişiklik, yani kimyasal yapısında bir değişiklik olmamaktadır. İkinci örneğimizde şeker katısının suda çözülmesi verilmiştir. Burada da görüldüğü gibi şekerin formülü aynen kalmıştır. Kağıdın yırtılması, gökkuşağının oluşması, naftalinin süblimleşmesi, camın kırılması gibi olaylar fiziksel değişimlere örnek olarak verilebilir. Kimyasal değişme. Maddenin kimyasal özelliklerinde meydana gelen değişimler olarak tanımlanabilir. Maddelerin kimyasal değişime uğrayarak farklı maddeleri oluştururlar. Kimyasal değişme sonucunda maddenin, çok önemli arkadaşlar burası, fiziksel özellikleri de değişir. Örneğin şekilde de görülmektedir. Ee, saf suyun içerisine e, demir çivi bırakılmış. Belli bir süre sonra demir paslanmış. Bunun denklem ifadesi olarak işte demir metalinin oksijenle tepkimesinden, ki buna yanma tepkimesi denir, demir üç oksit bileşiği oluşmuş. Aynı şekilde suyun elektrolizle hidrojen gazına ve oksijen gazına da ayrışması yine kimyasal değişime örnektir. Mesela çinko metalinin hidroklorik asit içerisinde tepkimeye girerek kendisinin e, sıfırdan artı iki değerline yükseltgenmesi, ondan sonra hidrojen klorürdeki H artı bir iyonunda hidrojen gazına indirgenmesiyle ilgili olarak arkadaşlar bir kimyasal değişim örnek olarak verilmiştir. Hamurun mayalanması, bunun dışında e, kalem pillerde elektrik üretilmesi, betonun donması, boyanın kuruması, yumurtanın pişmesi gibi çeşitli durumlar kimyasal değişmeye örnek olarak verilebilir.
Evet, konumuzla ilgili olarak örnek çözelim. Yukarıdaki olaylardan hangileri fiziksel değişime örnek olarak verilebilir? Etil alkol su karışımının damıtılması fiziksel değişime örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Çünkü karışımdaki etil alkol ayrıldıktan sonra yine etil alkol özelliğini, su da yine su özelliğini devam ettirmektedir. Su buharının yoğuşması, yani H iki O gazının uygun durumlarda H iki O sıvısına dönmesidir. Gördüğünüz gibi kimyasal formülde bir değişiklik olmamaktadır. Ama suyun elektrolizi e, olayında kimyasal değişim gerçekleşmektedir. Şöyle ki suyun elektrolizinde hidrojen ve oksijenler arasındaki kimyasal bağlar kırılarak e, tepkime sonunda hidrojenle hidrojen arasında bağ, oksijenle oksijen arasında yeni bağlar oluşmuş olur. Bu kimyasal değişimdir. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet, kimyasal değişimin olduğu bir olayda yukarıdakilerden hangilerinin olması beklenir? Kimyasal olaylar arkadaşlar ya elektron alışverişiyle ya da elektron ortaklaşmasıyla gerçekleşir. Bu durumda birinci öncüldeki ifade doğrudur. Ama ikinci ve üçüncü öncüldeki olaylar kimyasal ya da fiziksel olaylarda gerçekleşmez. İkinci ve üçüncü öncüldeki olay, yani proton sayısının değişmesi, atom cinsinin değişmesi radyoaktif çekirdek tepkimelerinde gerçekleşir. Bu durumda arkadaşlar doğru cevap A seçeneğidir. Yine dersimizin sonunda hatırlatmamız gereken önemli bir detay. Kimyasal olay gerçekleştiğinde fiziksel değişim de gerçekleşir. Ancak fiziksel değişim olduğunda kimyasal değişim meydana gelmez.